Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 9 Ocak Perşembe günü Vestel 11 kW kablolu elektrikli araç şarj istasyonunu 16.990 TL fiyatla satışa sunuyor. Bu fiyat, piyasadaki en uygun seçeneklerden biri olarak dikkat çekiyor. Vestel'in bu şarj istasyonu, 11 kW güç kapasitesiyle, 400 volt AC, 50/60 Hz, 3 fazlı bir sistemde çalışıyor ve 3x16 A akım sağlıyor. Güç seviyesi 10 ila 13-16 A arasında kontrol edilebiliyor. IEC 62196 tip 2 EU soket tipi yıl uyumlu olan cihaz, dahili RFID okuyucusu sayesinde yetkilendirme işlemlerini kolaylaştırıyor. Ayrıca, dahili DC 6 MA RCD fonksiyonu ile güvenliği artırılmış durumda. C, IEC 61851-1, IEC 61851-22, IEC 60950-1 ve IEC 60950-22 sertifikalarına sahip olan ürün, PC plastik malzemeden üretilmiş ve 5VA alev geciktirici özelliğe sahip. Boyutları 460 x 315 x 135 mm olan cihazın ağırlığı 8 kilogram. IP54 ve IK10 dereceleriyle suya ve darbelere karşı dayanıklılığı artırılmış. Bireysel kullanım için tasarlanan bu şarj istasyonu, tak çalıştır özelliği sayesinde kolay kullanım imkanı sunuyor. Altyapının uygun hale getirilmesi alıcı sorumluluğunda olsa da, Vestel ücretsiz montaj ve keşif hizmeti sağlıyor. Ayrıca, Vestel servis güvencesiyle 2 yıl garanti sunuluyor. Üretim yeri Türkiye olan bu ürün, yerli üretimi desteklemek isteyen kullanıcılar için de cazip bir seçenek. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda, genel olarak olumlu geri bildirimler bulunuyor. Bir kullanıcı, ürünün elektrikli veya hibrit aracı olanlar için ideal olduğunu ve şarj süresini önemli ölçüde kısalttığını belirtiyor. Ancak, 3 fazla altyapının gerekli olduğuna dikkat çekiyor. Öte yandan, bazı kullanıcılar kurulum sürecinde yaşadıkları zorluklardan bahsediyor. Bir kullanıcı, altyapının hazırlanmasının alıcı sorumluluğunda olduğunu ve Vestel servisinin kurulum için yeterli bilgiye sahip olmadığını ifade ediyor.